Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Gördüğünüz gibi göstereyim. Minecraft oynuyoruz. Benim kastığım eşyalar bunlar. Şu iki elması bak. Elması. Gittim. Buradan anca buldum bak. Üç tanecik elmas bulmuştum başka. Ve envanterimi göstereyim ya. Buna bakmayın, buna bakmayın. Direkten bu ikisi buradan çıktı, bu da buradan çıktı. Ya bunun bütün hepsini ben kazdım. Abim de var, göstereyim. Gösterme tuşu hangisi? Şunu göster. Göstereyim direkten. Sünger işte bu bizim. Bir kişi var. O da Okseli. Telefonu göreceğiniz bir şekilde yatırmaya çalışıyorum. Göreceğiniz bir şekilde yatırdım. Oyuna başlayalım. Sesim de kısık olmak zorunda, yoksa babam aslında bak az önce burnumu çektim. Saat zaten kaç Allah bilir. Tamam arkadaşlar, ben burayı kesiyorum size için. Ben burayı tamam arkadaşlar, videomuza devam edelim. Burada karakterimi gördüyseniz karakterim Freddy. Ben her gündür Minecraft oynuyorum. Bazen sunucu açmaz ya oynamıyorum. Tek, tek oyuncu ben sevmiyorum oynamayı. Arkadaşlar. Discord sunucusu falan filan ben büyüyünce açacağım. Daha ikinci sınıfa gidiyorum. sekiz yaşına geçeceğim. Çok azıcık kaldı yani. Arkadaşlar isterseniz ben burada bir durdurayım, ondan sonra size istediğiniz her yeri gösteririm. Zaten bunu normal video olarak koyacağım. Bu da bir seri olacak.
Sezon bir bölüm bir olacak bu. Yani başlığını yazamıyorum ama. Sezon bir bölüm bir bu. İzleyin bak. Sezon bir bölüm bir. Ya. Yaratıcı o burada şu an bir şey yapmıyor. Yaratıcı modda gidiyor şey. Kendi köyü şey yapıyor. Havadan bakıyor doğru yapmış mı diye. Abim o. Yani bir şey yapmaz. Hayatta kalmadı bir şey yapmaz yani. En son sunucuda tek bir aksaklıklar olmuştu. Gitmiş şey yapmıştı. E, texture pack'lerden görünmez blok görmeyi açmıştı. Birazcık üçkağıtçılık yapmıştı o sunu. Üçkağıtçılık yapmıştı. Ben de yapardım ki yani öyle üçkağıtçılık. Ben de yaptım zaten. Arkadaş, arkadaşını ondan sonra söyleyeyim. Arkadaşı sun, sunucunun bir de şeyiyle. Abim Recep diye bir tanecik daha arkadaş var. De şey. Başka bir tanecik daha arkadaş. Sunucunun sahip, sahibiydi ismi. Yaşını sormayın yani yorumlarda. Adım burada Alper E R D beş beş beş. İşte yani sunucunuza davet edeceksiniz. Yorumlara yazın sunucu adınız. Ben de sizle beraber oynayabilirim. Hasta hasta video çekiyorum zaten. Yani ben tek geceleri oynayabiliyorum, onu olsun söyleyeyim. Geceleri. Yanlara biraz söylüyorum, geceleri oynayıyorum. Geceleri kasarım. Ama birazcık gereksiz şeyler yapabilirim de. Aslında birazcık sıkıntı. Lan meşe. Hı. Ya da ben bilgisayar oynamayı çok iyi biliyorum. Şu an oynadığım zaten şey. Abi kesiyorum bağlantıyı. İşini keserim. Sesim niye kısık bakın. Video çekiyorum yani. Bir de like atın, abone olun lütfen. Yani ancak bir yılda çekeceğim, sekiz yaşına gelince tabi bir, bir ay atmayacağım video yani otuz bir gün. on iki Aralığın on ikisinde giriyorum.
Burada şu an yasladığım şey benim oyuncağım. Tabii oyuncakla artık oynamıyorum. Bunu babam bana beş yaşındayken falan almış. iki yıl önce. Ben şu an zaten yedi yaşındayım. Oynamam bunlarla. Dersimi zaten bitirdim. Bizim hoca da yani ders vermiş ezber. Şiiri ezber. Ödev, ödev vermedi onları. Şiiri ezber. Üstüne şi, şiiri yaz. Üstüne bir tane türkü bulup yaz. Yani böyle bir şey yok. Bu ödevde iki tanecik şey veriyor. İkinci sınıf olmasına rağmen yani. Bu ne? Bu da ismim Alper Erdem yazıp gidebilirsiniz. İstediğiniz zaman hesaba. Mor olacaktır. Lan o ne? Kızıl olmuş ne bileyim. Ben Kızıl Stone, Kızıl Stone istemiyorum ama. Burada gerçekten de hile yapmıyorum. Ben bunları sunucuda kastım. Zaten kasım katman kayasına da tabii siz gelmeden böyle bir şey yapamam. on saattir bak şu bloğu kırmaya çalışıyorum. Bir düzenlice ben bir kırıp geleyim mi? Size hiç böyle bekletmeyeyim zaten. Ben şu an maden kasıyorum, yoksa abim kızıyor, işini bitireceğim bak ben. Hadi ben burayı durduruyorum size de. Hadi bay bay. Arkadaşlar burada videomuz sekiz dakika olmuş yani. Kapatamam çünkü acayip fazla kasmak istiyorum ben. Bu yerden iki elmas. Burayı saydım de on iki çarpı dokuz. on saattir ben bir de burayı kasıyorum. Burası neden böyle yaptınız derseniz, şuralar falan ay altın mı? Lapis çıksa lapis elmas taktiği yapacağım. Lapis elmas taktiğini burada biliyorum. Bilmiyorum sanmayın lapis elmas. Tabii çok azıcık biliyorum ama mesela.
Ya da canavarları seviyorum. Yani abimden gördüm Minecraft'ta. Ondan sonra ben de oynamak istedim. Ondan sonra bir tanecik arkadaşıma da lan pardon ama ekran bir gitmiş. De. Zaten zar zor kadar yapmak işte şimdi bak benim yüzümü göster. Ya da şu an üstündeki şey pijama. Evet. Abimin yaratıcı oldu. Geçti ya, işini bitireceğim. O ne lan? Ne? Elmas çıktı burada az önce. O ne lan? O ne? Arkadaşlar bu sunucuda hile mi var? Bak blok kazıyorum, şuradan sanki sinekler geliyor. Bloğun üstüne tırmanıyor. Gerçekten he. Şaka da yapmıyorum. Ne? Hile var lan sunucuda. Ben hileli sunucuları sevmem. Bilgisayarın şifresini çalabilirsin. Bir şey yok işte, bak bunda da oluyor. Bak bunlar da olmuyor. Anacığım, babam var ki. Babam var değil. Tamam, bu videonun kaç dakika? Oha, on dakika. Tamam, ben bu videoyu on beş dakika yapacağım. Annemden Power videoları çektim. Onları başka bir tane hesaba koydum. Böyle okula da gidiyorum yani aslında. Dur, kameranın açısına bakayım. Şöyle şu tarafları gör. Kameranın iki dakika bir şunu duruyorum. Arkadaşlar başladım. Yemin ediyorum. Ya bak bizimkiler gıcık ya. Bizimkiler beden var diye illa da gıcıklık yapıyor. Gidiyorlar, beden var ya. Hakkımızda yiyorlar. Konuşuyorlar benim. Allah Allah.
Kapı. Kapıyı kapatıp geldim. Yani bir şey yapmadım. Ka ben bence bu seriyi bir acayip fazla yapayım. Seri önce bir yatana kadar yaparım. Bak, sizin için burada yapmıyorum. Kaç gündür video çekmiyorum ya. Onun için çekiyorum. sekiz yaşına girdiğimde kulaklık alacağım. Onun için daha fazla çekeceğim. Videoyu bir yirmi dakika yapacağım o zaman. Arkadaşlar bir de telefonda çektiğim oyunlar var. Ben, ben birazcık şey, şey videoları da çekiyorum ki zaten. Oyuncak videoları. Arkadaşıma gideceğim. Arkadaşım büyük ihtimalle video çekmeyi bıraktı. Benim hayalim YouTuber olmak. İçine acayip fazla şeyler toplayacağım. Aa, işini bitirdiğim meşalesi. Yani böyle sekiz yaşına girene kadar belki video bile çekmeyebilirim yani. Son bir yıl, iki yıl falan bile çekmedim. Dur lan. Dur lan. Dur lan. Çöp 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 çöp. Çöp. Çöp gitmiyor mu? Yes, şimdi bunları topla. Çöpe. Bunun burada neyin akıyor ya? Yukarı gitsin ya üf diyeceğim yani. Tüf mü lan onun adı? Tüf galiba. Tüf. Evet, tüf tüf. Tüf ne? Ben şu şeyin ne olduğunu bile bilmiyorum. Kaç dakika olmuş lan? on beş dakika olmuş yani, kapatsam. Olur mu? Kapatsam. iki dakikalığına kapat kapatıyorum. Bu videomuz bu kadardı. Hadi bay.